Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Uğur. Artık yeni bir ders serisine daha başlıyoruz. Elektronik 2, analog elektronik serisinin devamı olarak elektronik 2 derslerini ayrı bir seride başlatıyoruz ve buradan itibaren Elektronik 1'de gördüğümüz derslerin daha kapsamlı şekliyle devamını burada işleyeceğiz. Elektronik 1'de biz diyot, transistör yani BJT ve MOSFET elemanlarının fiziki yapılarını öğrenmiştik ve bunlardan sonra DC analizleri yapmıştık. Şimdi de bu elemanları artık nasıl kullanacağımızı bildiğimize göre bunun gerçekte, pratikte daha geçerli uygulamalarını öğrenebilmek için elektronik 2 dersine ihtiyacımız var. Çünkü bu ders kapsamında öğreneceğimiz bilgilerle gerçek hayatta devre tasarımları ve analizleri yapılıyor. Özellikle devre tasarımı için bu konular gerekli olacak. Çünkü biz transistörü sadece DC kutuplamayla kutuplayıp o şekilde analizleri yaptığımız zaman aslında gerçekte çok da işe yarar devreler elde etmiyoruz. Ya da orada kazanç beklentilerimiz varsa onlar tamamen bizim kontrolümüz dışında oluyor. Burada biz kazanç parametrelerini öğrenerek gerçekten bu öğrendiğimiz yarı iletken elemanları ki artık sadece BJT ve MOSFET üzerinden ilerleyeceğiz. Diyot konularının AC analiz kısmını da elektronik 1'de yapmıştık. Sadece transistör ve MOSFET elemanları üzerine birçok devre yapısı ve farklı konuları elektronik 2'de işleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi ilk başta transistör yükselteçleri bölümünü inceleyeceğiz. Bu bölümde ilk başta BJT'li yükselteçli devreleri inceleyeceğiz. Sonra MOSFET'li yükselteç devrelerini inceleyeceğiz ve her iki yükselteç çeşidinde de aşağıda gördüğümüz gibi kutuplamalarına bakacağız. Yani kutuplama yöntemlerini öğreneceğiz. Küçük işaret çalışmaları yani AC analizin başlangıcını burada yapacağız ve AC analiz için küçük işaret modellerini ortaya çıkartacağız. Ve ondan sonra hem BJT'nin hem de MOSFET'e geçtiğimiz zaman MOSFET'li yükselteç devrelerinin çeşitli topolojileri var. Bunlara bakacağız. Bu kısım tamamlandıktan sonra akım kaynakları ve akım aynaları şeklinde devam eden, kaskod yükselteçleri şeklinde devam eden entegre devre yükselteçlerini inceleyeceğiz. Biz bunları genelde bu şekilde kaskod yükselteçleri, akım aynaları şeklinde öğreniriz. Ancak bunlar daha çok entegrelerin iç yapılarındaki bu bağlantı çeşitleridir arkadaşlar. Bu bağlantı çeşitlerini de öğrendikten sonra yine hem buradaki topolojilerde elde ettiğimiz yükselteçleri ki burada genelde ayrık yükselteçleri öğreneceğiz. Burada entegre tipi yükselteçleri öğrenmiş olacağız. Yani entegre tipi devrelerde entegrelerin iç yapılarındaki yükselteç bağlantılarını burada göreceğiz. Burada öğrendiklerimizi yine bu şekilde yeni devre modelleriyle, yeni devre yapılarıyla da süsleyerek, yeni devre yapılarında öğrenerek artık daha kapsamlı çalışmalara doğru gitgide ilerleyeceğiz. Burada bazı üniversitelerde frekans tepkisi ve feedback elektronik 3'te verilir. Bazen frekans tepkisi elektronik 2'de, feedback elektronik 3'te verilir. Bazen ikisi de elektronik 2'de de verilebilir.
Bu şekilde bir ilerleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Artan kalan konularda da zaten elektronik 3 şeklinde devam edeceğiz ki elektronik 2 zaten bütün elektronik 1'de öğrendiğimiz temellerin üstüne koyacak şekilde ilerleyeceğimiz en kapsamlı seri olacaktır. Ondan sonra da elektronik 3 bunun yine devamı niteliğinde olacaktır. Bu şekilde bu sözlerimizi söyledikten sonra arkadaşlar bu dersimizde neler yapacağız onu ana çerçevesini çizmek anlamında şöyle söyleyebilirim. Burada biz kazançtan bahsedeceğiz. Yükseltme işlemini artık bu BJT ve MOSFET'i kullanarak yapacağız. Nasıl yapacağız? Biz dediğim gibi DC analizleri yaptıktan sonra biz genelde bu elemanları sinyal işleme için kullandığımızı söylemiştik ve yükselteç yapılarını öğreneceğimizi biliyorduk. Daha analog elektroniğin ilk videolarında bunlardan bahsetmiştik. Şimdi yükseltme işlemi yapacaksak bu bir ses yükseltme işlemi de olabilir, bir işaretin yükseltilmesi, herhangi bir mikro denetleyiciden gelen bir işaretin yükseltilmesi olabilir. Bu şekilde yükseltme işlemi ve kazanç işlemlerini yapacaksak eğer biz burada bu yapıları öğrenmemiz gerekecek ki karşımıza artık şöyle bir şey çıkacak ilk başta. Şöyle biz hem bipolar hem de MOSFET'li burada bir devre görüyoruz ki aslında temel yükselteç devre görüntüsüdür. Şöyle bir baktığımız zaman artık burada değişken giriş kaynağımız olduğunu görüyoruz. Burada V'in AC bir işarettir. Yani bir sinyaldir, bir işarettir. Normalde biz sadece buradaki gibi DC sabit bir bataryayla örneğin bu elemanı kutupluyorduk. Şimdi artık burada bu elemanımızın ana görevini yapabilmesi için dışarıdan bir işaret alacak ve onun yükseltme işlemini yapacak ki biz onları inceleyeceğiz. Bu işlemi yaptıktan sonra biz çıkışımızı örneğin girişi base emitter tarafından verdiğimiz zaman BJT için çıkışımızı kolektörden alacağız ve burada kolektör tarafından aldığımız zaman kazanç kısmımızın bizim bu bölgede gerçekleştiğini, çünkü burada akım ve direncin çarpımında bir gerilim elde edildiğini ve bu gerilimin bizim kazancımızla ilişkili olduğunu göreceğiz ve bu kazancı istediğimiz gibi artırıp azaltabileceğiz. Çünkü biz burada akımı artırıp azaltmayı artık öğrendik. Biz nasıl yapıyorduk akımın artıp azalmasını? Girişine uyguladığımız gerilimi artırıp azaltarak çıkışından elde ettiğimiz akımın seviyesini belirleyebiliyorduk her iki transistör modeli içinde. Aynı şekilde burada da bizim girişimizde VGS vardı sadece. Artık bir işaret daha uygulanmış olacak. Bu bir mikrofondan uygulanan ses işareti de olabilir. Dediğim gibi işlenmeye hazır başka bir sinyal de olabilir. Haberleşme işareti olabilir. Aynı şekilde çıkışımızda yine buradan örneğin almak istersek burada bir akım gerilim çarpımı, akım direnç çarpımı nedeniyle burada bir gerilim elde edilecek ve biz çıkışta bir gerilim elde edeceğiz. Bu gerilimi artırıp azaltabileceğiz girişe uyguladığımız seviyeye göre. Haliyle girişteki gerilimimiz nedeniyle çıkışta bir gerilim seviyesi elde edeceğiz. Bu gerilimi çıkış bölü girişten bir kazanç olarak adlandırabileceğiz arkadaşlar.
Tabii bu işin çok basit anlatımı, çok çok çeşitli parametreler çıkacak karşımıza ve bu parametreleri AC analiz kapsamında öğreneceğiz ve bir transistöre nasıl yaklaşacağımızı göreceğiz. Transistörün kendi empedanslarını ve işaret nedeniyle oluşan empedansları, dirençleri göreceğiz ve bu şekilde kazanç parametrelerimizi oluşturmaya başlayacağız ve karşımıza çok çeşitli devre yapıları çıkacak arkadaşlar diyorum ve bu işlemleri yapabilmek için tabii bu kazancın sağlanabilmesi için girişimize uygulanan gerilime göre çıkışta bir akım elde edeceksek bizim demek ki bu elemanı kutuplamamız gerekiyor. Yani DC kutuplama işlemini yapmamız gerekiyor ve bir sonraki videoda hemen kutuplama ile ilgili konuşmalarımızı yapalım. Burada bahsettiğimiz konulardan herhangi bir sorunuz olursa veya eklemek istediğiniz bir durum olursa, bahsettiğimiz konular harici farklı konularda yine bu ders serisi içerisinde görüyorsanız bunlardan bahsedebilirsiniz yorumlarda arkadaşlar diyorum ve hemen bir sonraki videoyla konumuza başlıyoruz.